Bizler enerji olduğumuz için isteklerimiz de, yani isteklerimiz de enerji e, ve e, isteklerimizi gerçekleştirmek için onlara e, onlarla bağ kurarak ve e, hayalini kurarak, e, hayal ederek e, enerjisel olarak e, bağ kuruyoruz ve onları güçlendiriyoruz. Ne kadar çok güçlü bir şekilde e, e, o hayali e, duygusuyla, e, kokusuyla e, ve görüntüsüyle hayal ederek, onu kalbimizde neşeyle düşünerek ve hayal hayalini e, yaşatarak, olmuş gibi e, hissederek onu kendimize daha çok hızlı bir şekilde çekiyoruz. E, Allah Azze ve Celle yüz kırk sekiz yani Bakara suresinin yüz kırk sekizinci ayetinde şöyle e, belirtiyor. E, e, herkesin e, yönünü ona doğru e, döndüğü bir e, kıblesi var. Ve e, eğer yarışacaksanız hayırlarda yarışın. E, ve en sonunda yine de e, ona döneceğiz. Onun karşısında e, hesap vereceğiz. E, burada e, şunu hatırlatmak istiyorum. Hiç sonsuzlukla bağ kurdunuz mu? Çünkü sonsuzlukla bağ kurmak çok önemli bir şey. E, ancak onun hayalini kurarak, onunla güçlü bir bağ kurarak, e, o bağı güçlendirdiğinizde e, ahiretinizin e, daha çok e, cennet ile şekillendiğini göreceğiz. Yani hepimiz için söylüyorum. Tek sizin için ya da başka biri için değil. Ben kendim için de söylüyorum. E, ve o, o